Merhaba arkadaşlar, bugün kuşlarımızı besleyeceğiz. Ve daha eğlenceli şeyler de yapacağız. İlk olarak bu kameradaki boncuk, bu ise pamuk. Bu erkek, bu dişi. Şu an yumurtlayacaklar. Şimdi ilk önce marul vermeye başlıyoruz. Kuşlara maydanoz vermeyin çünkü ishal yapıyormuş. Havuç da vereceğiz, marul da vereceğiz. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu nasıl olmuş? Babam yapmıştı. Şu kısmı kırılmıştı. Şu kısmı. Bir de çatı kısmı kırılmıştı. Onu da ben yaptım. Şurası da çıkmış. Bu yüzüyor mu diye soruyorsunuz. Evet yüzüyor. Bir videomda da bunu yüzdüreceğiz.
Bak böyle atıyorlar işte. Marolu. Şu an yerde göremiyorsunuz da. Tamam alayım. Tam burada. Onlar düşürdüler, ben değil. Şimdi sıra boncukta. Şu, kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Siz kardeş gibisiniz. Bak nasıl birbirinin ağzından alıyorlar. Hadi pamuk görmesin. Pamuk da şu an geldi, kavga başladı. Şş, kavga etmek yok. Kavga etmek yok. İkiniz aynı kardeş gibisiniz, tamam mı? Yavru mu diye soruyorsunuz, hayır, yavruluktan çıktı. Eskiden de çıkıyordum ama kanalım sıfırlandı. Marolları bitirince orada havuç var, havuçları vereceğiz. Pamuk da şu an kavgaya gelmek üzere. Ama kavga olmadı. Şimdi olacak.
Cinsiyetlerini nereden anlıyorsunuz diye sorarsınız. Erkeklerin burunları mor oluyor. Bakın üstü mor. Dişilerinki de beyaz oluyor bakın. Şimdi dur. Boncuğun burnunu göstereyim. Boncuk, boncuk. Bak, bak, bak. Yukarısı şey mor. Şimdi bu bitti. Kafesinin içine at. Ha. Pamuğun da ağzına böyle takılınca böyle, böyle yapmıyor. Direkt şey yapıyor, ısırıyor. Oradan da yere düşüyor. Yere düşenler eskiden çok yiyorlardı. Şimdi hiç yemiyorlar. Siz de hangi hayvanı besliyorsanız söyleyin. Biz balık da besliyoruz. Onlar da içeride. Onları da göstereyim. Bunlar da balıklarımız. Şimdi büyük marul vereceğiz. Bu marulu da bitirince şunu, onu da bitirince havuçlara. Geminin diğer tarafını görmek istiyorsanız böyle. Onda da Şimşek Reis yazıyor. Çünkü soyadımız Şimşek. Zaten kanalımın ismi Şimşek abi ya. Soyadımızdan koydum. Boncuk küstün mü bize? Gel. Gel. Bak takipçilerimiz senin de yemeni istiyor. Tamam, senin karnın doymuş. Boncuk havuçları da yer bırakıyor. Ama artık bırakmıyor.
Sizin hayatınızda hiç kuşunuz ölmüş müydü? Benim öldü. Bir tane dişi kuş varmış. Vardı. O zaman boncuk da vardı. Pamuk yoktu. Boncuk bir gün onların yanındaydım. Pamuğu yere attı. Sonra da çıkmaya çalışırken pamuğu bir daha yere attı. Kalbi ötmedi. Öldü. Siz kaçıncı sınıfsınız? Ben 2. Bir şey diyeceğim. Bu maralın bak böyle ya. Şu altı böyle olduğu için şu çizgileri de var ya. İşte aynı gökkuşağına benziyor. Boncuğu 3 Nisan'da aldık. Pamuğu da Mart'ın 17'sinde. Hatırlayamıyorum da sanki Mart'ın 17'sinde almıştık. Veya hatırlamıyorum, Mart'ın galiba. Çok fazla verdim. Bu onları çok yeter. Şimdi havuçları vereceğim. Eskiden Maviş de şeyleri çok seviyordu ama artık ölmüştü. Öldü.
Ağzınızdaki de bitirin. Sakin. Kuşlara maydanoz verince ishal oluyorlarmış. Siz veriyorsanız vermeyin. Ve elma gibi şekerli meyveleri falan vermeyin. Veteriner diyor. Aha, al, al, al ye. Ya şurada avuç var. Al. Avuç yemek yerine parmağımı niye yiyorsun? Bunu sen niye, diğerini de boncuk yiyecek. Şu an sabah ben tek tek uyanığım. Bir de kuşlarla balıklar. Başka kimse uyanık değil. Dün akşam uyuyamadım bile. Unutmayın, bir videomuzda bu gemiyi yüzdüreceğiz. Yüzmüyor diye demeyin ama gerçekten yüzüyor, denemiştik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.